Kim kapattırıyor? Belediyenin arabalarını getirdi, toprağın üstünde yürüttü.
Hayır, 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 hayır. Hayır, belediye olarak ilk tarım gibi.
Ama ya de, derenin ağzını niye kapattılar başkanım ya?
Canım diyorum, canım diyorum, benimle ilgisi yok diyorum. İlk tarım gibi veriyor adam diyor. Yeri burası için gereğini yapılıyor. Ben, ben bilmiyorum. Senin kadar bilmiyorum, saçmıyor.
Başkanım milyon kez geldim. Kaymakam Bey'in huzuruna çıktım.
Tamam.
Herifler tabancalarla üstlerim, üzerime geldiler burada başkanım. kırk kere ben geldim. Aa, köylü Yılmaz Bey neredesin?
Hiç Evet. İlk defa duyuyorum.
Şahit değil misin?
İlk defa duyuyorum.
Doğru doğru. Doğru.
Ya, buyurun, ne jandarmanız kaldı ne polisiniz kaldı. Biz burada ha, jandarmaya da milyon kez söyledik.
Jandarma burada. Nerede geldi? Ne oldu?
Milyon kez aradım.
Kim do kim doldurdu oraya, ne diye o dereyi?
Kaç kere geldi tutun.
Tarım, tarım, tarım izin vermiş. İlk tarım müdürlüğü izin vermiş.
Bak dere, dere gitti orada.
Evet.
Kaymakam Bey de, Aydın Bey de ben orayı biliyorum. Ben önce gönderdim başı burayı, burayı kapattılar bir. Ertesi gün mahkemeden izin almadan normalde kapatamıyoruz zaten.
Her gün jandarma geliyor kapatıyor, onlar geliyor açıyor. Jandarma geliyor kapatıyor, onlar geliyor açıyor.
Bunlar nasıl açıyor, niye kapatıyor jandarma?
Biz zaten normalde kapatmamız aslında şey. Kanunen öyle bir imki yetkimiz yok.
Bunun şeyini bir e, dosyasını falan bir hazırlar mısın?
Bu Ebu Bekir denilen adam beni vurdu burada. Buyurun şahit şahit.
Kim? Ebu Bekir kim?
Bu, bu burayı dolduran şu Abbas Bey'le o. Başkası değil başkanım, gördün mü derenin ağzını kapattı, bu dereyi kapatma dedim. Eğer iki bin dört yılında şey,
Bu hafriyat dolduran mı, mal sahibi mi?
Dolduran, dolduran, dolduran.
dolduran e, bakın iki bin dört yılındaki su gelseydi başkanım, bugün sel felaketimiz yok.
Kaymakam, Kaymakam Bey.
Bizim de kaymakam bey siz misiniz?
Üç.
Evet, evet, evet.
Evet.
Top, şeyde Paşabahçe'de bir toplantı yaptınız, hatırladınız mı?
Yok, bu yoktu.
Yoktu, yoktu, yoktu.
Orada kaymakam beyle bir zat, muhtar da vardı.
Ben yeni geldim. Evet.
Nerede muhtarımız? Muhtarın da huzurunda beni tehdit ediyorlar. Dereyi dolduruyorlar. Aşağıki dereyi doldurdular. Bu dere dolu olmasaydı bu su burayı basmazdı başkanım.
Yani şey de şöyle, e, şey üzerinde, haritada, buranın e, şeyinde, alan, e, imarında falan bir dakika
Başkanım iki dakika. Iki...
Kaymakam Bey.
oraları gördüm.
Bir baktık, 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 baktık.
E, şey dere mi görünüyor ora, vatandaşın yeri mi görünüyor? Onu, onu bilmemiz lazım.
Ama şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Vatandaşın yeri olabilir. Ama biz doğduk bittik ki Yılmaz Bey öyle değil mi? O dere orada duruyor. Vatandaşın arazisinin içerisinden dere geçmez diye bir şey mi vardı? Yani orası bir dere yatağıydı.
Hayır, hayır, hayır. İstimlak edersen geçirirsin. Tamam.
İşte
Ama efendim, de, efendim
Problem yok. İstimlak edersen geçirirsin.
bak şöyle bir dakika.
o dere, o dere, biz, biz o
Sayın Başkanım, elli senedir var o. elli sene.
Bir şey demiyorum
dereyi,
Bak ben şöyle diyorum arkadaşlar.
kardeşim, ben bir şey diyorum.
Bak şöyle de.
Vatandaş yerden geçirmezse geçirmez.
Şimdi iki, bunun iki boyutu var. Bak bir, derenin vatandaş tarafından doldurulması var.
İstimlak edersin geçirirsin. Problem yok. Kanundan haklıysan geçirirsin. Kimse engelleyemez ama etmeyi
dereyi doldurdu.
Bir dakika bak.
Başkanım bak, benim buradan arazim, tapulu
Bu dereyi de doldurdu.
Ya gerçek derenin bak gerçek
arazimden yol geçti. Ben bir lira istimlak istemedim.
Gerçek derenin hemen.
bir gerçek derenin doldurulması, devletin göz yumması var.
Yani bu yol benim tapulu arazinin içinden geçti.
İki, vatandaşın arazisinde suyun oluşturduğu dere var.
Bu yol, bu mevcut yol. Tapumu da böldü.
Adam kapatır.
Ben bir lira para almadım.
Devlet şunu yapar. Kapattırmaz.
mutlaka bir gün alırsın.
Bedelini öder. Der ki bura deredir der.
Bir gün alırsın kesin.
Demiyorsa ondan sonraki
Almamız etmez. Mutlaka alırsın.
Başkanım bir dakikalığına şu şeyi
aşamaları yapar. Tamam.
Kesin alırsın yani.
alabilir miyim?
Bak oraya bak.
Gördüm, gördüm.
Bir dakika, bir dakikalığına alabilir miyim?
Ya, ya, bir, ya bir senin durumun vardır. Yoksa vermezsin.
Kaymakam.
Niye vereceksin?
Bir dakika
Arkadaş.
Sayın abilerim. Sen geçeceğiniz mi?
şu aracı, şu aracı bir yol verin.
Ya
Hadi arabaları açalım.
Tamam.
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 Müsaade edin de şu işlerimizi
Geçsin. Siz geçin, siz geçin. Tamam.
Bakarak geç, ben bir rapor
Tamam.
halledelim ya.
istiyorum. Sende ne varsa yap söylerim.
Tamam.
Buranın hikayesini, Oldu, ne bitti yaz.
Muhtarım çok iyi biliyor.
Bir dosya ya bak
Ali Bahadır Köyü'nün muhtarı çok iyi biliyor.
Kenara gelin, ekip parçamışsın.
Baş, her yere, anıtlara, site, her yere başvurduk.
Kenara gelin, yolu açın.
o ve tamam ne sözlü mü yazılı mı?
Beyaz Basa'ya her yere başvurduk. Yazılı kaç tane imzamız vardı? yüz elli iki yüz tane imzamız var bizim.
Tamam tamam. Şimdi onu, onla, onların varsa örneklerini falan jandarmayla falan ben bir göreyim.
Ama elimizde
Yani veya neyse yeniden bir e, müracaat edin göreyim.
Kolay gelsin Emin hadi bakalım.
Tamam.
başkanım bizim deremizi kapattılar. Gel benim evim barkımı gör. Gel benim halimi gör, benim arazimi gör. Ne bağım kaldı, ne bahçem kaldı, ne ekil alanım kaldı, ne evim kaldı.
Ne eşyası? Şimdi şöyle yap.
Her şey ben perişanım, ne yapacağım ben?
Şimdi şöyle yap. Sen şöyle yap. Sen bir e, var mı kameran falan?
Kenara dur yavrum, kenara. Kenara.
Kameram yok.
Değilse bir arkadaş burayı komple bir çektirin veya siz çekin bir C D ile falan bize son durumunu getirin.
Efendim sizi, siz, e siz gelin çektik, bize bir birini görevlendirin çektirelim.
Yetkililer. Bak diyoruz ya arkadaş, bak bir şey söylüyorum ya. Şimdi her tarafa bilmem ben. Ben sana daha güzel yaklaşıyorum. Sonradan eleman şöyle çektiydi, böyle çektiydi deme. Bunu çektirmek, çekmek çok zor bir şey değil. Yani bu kadar şey oldu, buna da katlan, bunu da yap. İki gün sonra kimseyi suçlama diyoruz. Ne yap? Sen bütün ne var ne yok çek. Ondan sonra da yazılarla da de ki bu, bu durum şundan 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 kaynaklandı de biz onun üzerine bir çalışalım.
Yapın.
Anladın mı? Yani.
Ee, usta.
Evet.
Bizim değil mi?
Evet.
Buraları çek şeyde buraları hepsini çek. C D yap, bu arkadaşa teslim et. Burada ne görüntüsü varsa tamamı çek bak.
O, o arkadaşımız mı yönetecek?
Evli, evleri falan çektin mi?
Kamera çekecek sadece. İsim neydi? İdris.
Yani her tarafını bak şeyi karşı.
İdris Bey. Başkanım belediyenin hiçbir alakası yok. Kaymakamın alakası yok. Kaymakam Bey de kaymakam Bey de yetkisini aşaraktan burayı kapattırdı.
Ama biz kime gideceğiz?
Neyse bakalım ya bir dakika ya. Niye kapattık? Niye müdahale etmedik?
Kaymakam Bey, inanın bakın gerçekten çok mağdur.
Tamam. Tamam.
Yani bizi mağdur ettiler, burada bilinçli şeyler yapıyorlar.
Evet.
Bu dereyi de kapattı.
Şimdi sen duvar yapacaksın.
Bu dereyi sel açmış.
Şeye.
Tamam. İşte ben de sana bunların hepsini çektim.
Tabii aynı yapacaksın. Diyecekler ki aynı.
Efendim burada bakın siz kaymakam beysiniz, biz de bu köyün halkıyız. Ben burada elli yıldır buradayım. Burada böyle bir sıkıntı yok. Bakın iki bin dört yılındaki gelen su olsa şu anda ne Ali Bahadır burada var, ne Mahmut Şevket var, ne biz varız.
E o zaman dolmadan zarar görmemiş.
Bu da, ha, doğru görmüyorduk efendim.
Tamam. Peki, peki, peki.
Biz biz dolgudan zararı gördük.
Ya, ya şimdi zarar görmedi demeleri doğru değil.
Dere yatağını değiştirdi.
Görmez olur mu? Her zaman görüyor burası zararı ya.
Ama öyle bir zarar, böyle bir zarar gördük mü?
Bakın öyle demeyin. Şimdi bakın, bakın zarar görüyorsun. Hepimiz her zaman yağmur yağdı görüyoruz. Görme demeyin ya. Şimdi o ayrı.
Tamam.
Hayır başkanım,
Peki.
Ama bu dere yatağının
bu toprak dolmadan zarar görmedi.
Tamam. Peki.
Ben
bu, bu yani
Peki.
burada doğdum.
biz görmedik.
Ya kardeşim tamam da bu toprak başkasının yerinden geçiyordu. Adamın yeri kanun hakkıysa o ayrı konu.
Deremi niye doldurdu deremi?
Ya kardeşim.
Tamam. Tamam.
Ya bu kanun hakkı değil ki dere, de, deremi doldurmak
Onları bir şeyle çekimlerini falan yapın bir
Bu dere de
onun kanun,
bakalım.
Peki
Tamam.
kanun hakkı
daraldı.
siz
değildir.
Tamam.
haklısınız. Bir şey
Tamam.
Bu dere,
Peki.
demiyorum. Bir şey,
Tamam.
bu dere de daraldı.
bir şey, ya, bir şey demiyorum.
Tamam.
Haklısınız.
Sel çöktü götürdü bu dereyi şu anda.
Tamam.
Yok mesela siz bu kanalı göremezsiniz.
İstiyorsan talebi iletin.
Tamam.
Yasalara bakarlar. Haklıysanız gereğini yapın. Kalmaz.
Bu su buradan doğru niye
Tamam.
Mevcut dere daraldı.
basın?
Ben o zaman sana bir sana bir tavsiyede bulunuyorum.
Bu derenin olması gereken neyse o dereyi
Hemen
Buyurun kaymakam bey.
açarlar.
siz bu
Ben sizi dinlemek
Daralmaz dere.
tespitini falan yaptırın,
zorundayım.
Bu dere on metre olacaksa on metre, elli olacaksa elli metre yapacaklar.
gidin mahkemeden üç metre olacak katman tespit diye yaptır.
Tamam.
Kimse onu daraltmaz.
Hemen hemen şu anda git mahkemeye hemen müracaat et.
O ve düzgün de yaparlar. Akıcı kullanılan bir dere yaparlar.
Görüntülerini al, bir tespit durumu yap.
Bana şuraya gerek yok.
Ondan sonra bundan kaynaklı savcılar değil, mahkeme değil, mahkeme.
Savcılığa mı gideceğim? Nereye gideceğim?
Yani her türlü elinden gelen. Diyeceksin ki gideceksin kimse o dolduran, doldurduran, tamam tespit yaptıracaksan uzarım, burası dolduracak, kapalı.
Sivil başkanım, sivil.
Bir mahkemede tespit yaptıracaksın, ondan sonra ilgili yerlere müracaat edeceksin. üç beş gün harcayacaksın, ondan sonra çözüm bulacak.
Tamam kaymakam. Tamam efendim. Ben, ben
Mahkemeden tespit, savcılıktan.